Analitik düzlemde şu şekilde verilen doğruların geçtiği sabit noktadan geçen ve x eksi 2y artı 23 eşittir 0 doğrusuna dik olan doğrunun denklemi nedir diyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu şekilde bakınız, bir doğru demetinin geçtiği sabit noktayı bulmak için x'in katsayısını 0 yapmak adına eksi 1 verirsek m'e, gördüğünüz gibi burası 0 oldu. Şurası eksi 2y eksi 3 eksi 7 eşittir 0'dan eksi 2y eşittir 10, y eşittir eksi 5 olarak bulunur. Yine aynı şekilde bakın y'yi sıfırlamak için m yerine 1 yazarsak bu sefer 2x şurası 0 oldu. Artı 3 eksi 7 eşittir 0'dan 2x eşittir 4, x eşittir 2. Yani bu doğruların geçtiği sabit nokta 2'ye eksi 5 noktasıdır. Ayrıca bizden istenen doğru bu doğruya da dikmiş bakınız. Biz bu diklikle ilgili ne biliyoruz? Birbirine dik olan iki doğrunun eğimler çarpımı eksi 1'dir. Dolayısıyla bakınız buraya m1 diyelim. Bunun eğimi nedir? Eksi x'in katsayısı, yani 1 bölü y'nin katsayısı eksi 2 ne oldu? Buradan 1 bölü 2 oldu. Bizden istenen doğrunun eğimi de m2 olsun. O zaman m1 çarpı m2 ne olacak? Eksi 1 olacak. Yani 1 bölü 2 çarpı m2 eşittir eksi 1 olabilmesi için m2'nin, yani bizden istenen doğrunun eğimi gördüğünüz gibi eksi 2 oldu. Ve üzerindeki bir noktayı da biliyoruz. O zaman y eksi y1 yani artı 5 eşittir eğim çarpı x eksi x1 yani 2. Gördüğünüz gibi y artı 5 eşittir eksi 2x artı 4. Buradan da sevgili arkadaşlar 2x'i karşıya attığımızda 2x artı y 4'ü de atalım artı 1 eşittir 0 gibi bir denklem buluruz. Bu da hangi şıktadır arkadaşlar? Gördüğünüz gibi C şıkkındadır.